Peki Bodrum'la ilgili bir soru sorsam neydi senin için Bodrum?
Akbank Caz Festivali sunar.
Siz böyle yol açan bir grupsunuz. Sizin işte yaptıklarınız sayesinde bir sürü şeyler yapılabildi.
Alttaki da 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 da.
Evet. Küçüktüm ama Diday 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 çıktığında sizin yeni şarkınızdı benim için. Bizim ilk...
Büyümüşsün yani.
Evet.
Oryantal rock derdim. Konserlerde o soloyu çalmazdı.
altı yaşındaydım ama.
Ya sen ama müzisyensin.
Güneş doğar, güneş batar. Ama insan uyumaz bazen düşünür.